Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda TradingView'e gelen yeni e, özellik hakkında bahsedeceğiz. Biraz daha içine gireceğiz. Başlangıç seviyesinde. Library özelliğinden diğer videolarımızda bahsettim. Geçmiş videolarımıza bakarak görebilirsiniz. Bu library özelliği neydi? Herhangi bir kullanıcı bir adet metot tanımlıyor ve bu metodu e, paylaşıyor hesabında ve artık siz bu metodu kendiniz tekrar yazmak zorunda kalmıyorsunuz. İşte Only Fibonacci'nin yazdığı işte x metodunu getir ve benim gönderdiğim değerleri buna göre hesapla diyorsunuz. Ve artık tek seferde kütüphane entegrasyonu yapabiliyorsunuz. Yani bu çok büyük bir yenilik. Şimdi kısaca basit haliyle nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Diğer videolarda bunu iyicene şekillendireceğiz. Hatta bu konu üzerine biraz yoğunlaşmak istiyorum ama TradingView hesabım Pro olmadığı için çok fazla paylaşım yapamıyorum. Şimdi ben bir adet kütüphane yazmaya başladım. Bu kütüphanenin ismini de Fibonacci Lib koydum. İşte Fibonacci kütüphanesi gibi. Peki bu kütüphane ne yapmayı hedefliyorum? İşte grafiklere otomatik Fibonacci attırmayı veya altın oran hesaplatmayı vesaire vesaire. İşte örnek veriyorum, indikatörünüz var ve indikatörün altın oranını, yani Fibonacci altı yüz on sekiz seviyesini bulmak istiyorsunuz. Ve ben özellikle R S I'da ve Momentum'da bunu kullanıyorum. İşe yaradığını da görüyorum. Bazen güzel destek ve direnç olarak çalışıyor. Bu tarz şeyleri yapabilmek için bir fonksiyon tanımladım bu kütüphane içerisinde. Standart bir yazılım dili gibi bir kütüphane tanımlıyorsunuz. Kütüphanenin ismi var. İsmi library metodunun içine yazılıyor. Fibonacci alt lib diye. Export adı altında da fonksiyonları tanımlıyorsunuz. İçeriye değer gönderiyorsunuz. Şimdi zaten şu an kütüphanede sadece bir adet fonksiyon var ama işte yavaş yavaş bunu geliştireceğim. Zaten e, benim bunu halka açık olarak paylaşmama da en az on bir on iki gün olması lazım TradingView hesabım Pro olmadığı için. Twitter'dan dedim, TradingView'e etiketledim benim hesaba, işte Pro yapın, şöyle yapın, böyle yapın diye ama e, sallamadılar. Canları sağ olsun. Her neyse. Şimdi kullanımına geçelim. Dediğim gibi bir adet fonksiyon var ve fonksiyonun ismi golden alt ratio alt for alt indikatör. Yani indikatörler için altın oran diye. İçine iki adet veri alıyor. Biri data adı altında, biri de distance adı altında. Data bizim zaten işte kapanış, açılış veya indikatörümüzün değerleri, çizgisinin değerleri olarak atıyoruz. Distance da uzaklık mesafesi.
Yani kaç mum içerisinde Fibonacci çekilecek vesaire vesaire. Zaten geçmiş videolarımızdan otomatik Fibonacci'nin nasıl kodlandığını anlatmıştık ama ben bunu halka açık bir kütüphane yapacağım için İngilizce olarak hazırladım ve versiyon beşe göre hazırladım. Kısaca üstünden geçiyorum. Ta nokta highest neydi aslında? Bizim verilen çubuk kadar önceki en yüksek değer idi. Ama artık başına T A nokta yazıyoruz versiyon beşte. Ee, A B S kütüphanesi, işte bildiğimiz mutlak değer kütüphanesi vesaire vesaire. Bunun nasıl hesaplandığından bahsetmiyorum. Burada odaklanmamız gereken şey dışarıya değer göndermek ve şu an ben sadece bir adet parametre gönderiyorum dışarıya. Bundan sonraki fonksiyonlarda fazla parametre göndermeler var mı yok mu ona bakacağız ve parametreler nasıl işleniyor ona bakacağız. Ben burada sonuçta, e, en yüksek en düşük değeri alıp bu arasındaki mesafeyi ölçüp ona göre bir burada matematiksel hesaba soktum ve bu matematiksel hesap sonucunda bana golden ratio diye bir değer dönüyormuş. Bu fonksiyonda ben bunu görüyorum. Şimdi peki bunu nasıl kullanacağım? Metni panoya kopyalayın ve komut dosyanıza yapıştırın diyor. Bunu kopyaladım. Grafiğime geldim. Pine editörü açtım. İndikatör satırları altındayken bunu yapıştırdım. Şimdi biz ne işlemiştik? Bir kütüphaneyi artık böyle yükleyebiliyoruz. Tamam, güzel. Peki burada kütüphaneyi ben kullanabilmek için kısaltma isim vermek istiyorum. S F B diyerek artık bu kütüphaneyi F B nokta diye çağırabiliyorum. Zaten IntelliSense geldi. IntelliSense'ın da ne olduğundan bahsettik. Kod tamamlama, hata döndürme vesaire, bu özellikler çok iyi oldu. Şimdi ben bu kütüphanenin ismini F B dedim ve F B içerisindeki fonksiyonlara ulaşmak istiyorum. F B nokta yazıp C T R L boşluk yaptığımda bakın benim kütüphanemde tanımlı olan bütün fonksiyonlar burada listelenecek. Benim şu an kütüphanemde bir adet var. Buna tıkladım ve bıraktım. Buraya yazdı. Benden kütüphane iki adet veri istiyor. Biri kapanış veya işte artık indikatörünüzün değerleri. Diğeri de uzaklık değeri. Çünkü altın oranı hesaplanırken son kaç barda tarama yapılacağı, onu girmeniz gerekiyor. Şimdi ben buraya bir de x diye bir değişken tanımlayayım. T A nokta R S I close on dört diyelim. İşte x değişkenim benim R S I olsun. X virgül iki yüz otuz üç diyelim. Yani R S I on dördün içerisinde iki yüz otuz üç barlık, e, seviyede, e, en yüksek ve en düşük noktayı tespit edip Fibonacci çekiyorum ve altın oranı yazdırıyorum diyorum ben burada. Şimdi şöyle yapalım. Plot x diyelim. Hem R S I yazdırın hem de plot, bunu da şeye eşitleyelim. Y'ye eşitleyelim. Plot y diyelim.
Close'u kapatalım. Grafiğe ekle dediğimde hem R S I geliyor hem de aynı zamanda nedir onun ismi? Ee, altın oran, altın oranı geliyor. İsim verelim bunlara. X neydi? R S I eşittir R S I. Renk verelim. Color eşittir color nokta black. Y'ye de isim verelim. Golden ratio. Renk de red olsun. Kaydet diyelim. İsmi şu an önemsiz. Evet, siyah çizgi benim R S I çizgim, kırmızı çizgi de benim Fibonacci'm. Şimdi gelelim buraya bir de standart R S I ekleyelim. Bakalım R S I değerimiz doğru mu? Evet, R S I değeri gördüğünüz gibi doğru. Şimdi bunu kapatalım. Bizim R S I, e, altın oran indikatörümüzü ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi R S I altın oran indikatörümüzü zaten paylaşmıştık. R S I üzerinde hem hareketli ortalama hem Fibonacci altı yüz on sekiz ekliyordu. Bakın burada da sıfır nokta altı yüz on sekiz elli sekiz nokta kırk, burada da elli sekiz nokta kırk. Demek ki hesaplamamız doğru. Bunun hesaplamasına da bakmak için zaten profilimde paylaştığım komutlardan R S I Divergence and Golden Ratio göstergesinden bakabilirsiniz. Ayarlarını da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani artık ben teker teker burada yaptığım hesaplamaları yaptırmıyorum. Bakın bu benim, e, önceden paylaştığım R S I göstergesi. Yani R S I modifikasyon diyebiliriz. Ama artık yukarıda yaptığım göstergede ise dışarıdan benim paylaştığım kütüphaneden veriyi çekiyorum. Otomatikman hesaplıyor ve bana veriyor. Yani hem kod yazmak kolaylaştı hem de ortalık artık bu kadar karışmayacak. Ee, çok güzel bir güncelleme oldu. Diğer videolarda fonksiyon tanımlamalardan, bu fonksiyonlardan nasıl parametreler çağıracağız, nasıl karışık modellemeler kurabiliriz, onlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda TradingView'e girip buradan topluluk, komutlar ve kitaplıklara girdiğinizde kendiniz kütüp-, kütüphaneleri inceleyebilirsiniz. İnsanlar nasıl kütüphaneleri paylaşmışlar, neye göre paylaşmışlar, bunlara hep bakabilirsiniz. Mesela math nokta extension diyelim. Matematik ile ilgili bir şeyler var sanırım.
Evet, diyor ki bana işte log iki kütüphanesine içeriye veri atarsan bu verinin logaritması hesaplanır işte ve şu değere bölünür vesaire gibi değişkenler, hesaplamalar mevcut. Bunlar hakkında bilgi alıp en azından başkaları nasıl kullanmış, nasıl paylaşmış onları görüp biz de kendimize yol çizebiliriz. Zaten çok da bir paylaşım yok şu an. Hatta kütüphane paylaşımı çok az yani gerçekten. Şimdilik neden bu kadar az bilmiyorum. Yani işte insanlar buna alıştıkça paylaşım yapar. Ben de Türkçe bir kaynak oluşturduğum için bu güncellemeye e, hakim olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden paylaşımlarımı da artık yeni güncelleme üzerinden devam ettireceğim. Bu şekilde bu eğitim serisi şuna dönüşecek. Hem versiyon dörtten yani eski versiyondan gelenlerin hem de yeni versiyondan gelenlerin birlikte dersleri alıp anlayabileceği, eskiden yeniye de geçişin kolay olduğu bir e, video kümesi olacak. Umarım anlaşılır olmuştur. Beni Twitter'dan, YouTube'dan ve TradingView'den takip edebilirsiniz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.